Beko'nun yıldızı parlamaya devam ediyor. Beko beyaz eşyalar peşin fiyatına 5 taksitle. Beko televizyon ve bilgisayarlar peşin fiyatına 7 taksitle. Üstelik tüm Beko'lar 3 yıl gerçek garantili. Bu fırsat dünyada kaçmaz. Beko bir dünya markası.
Acıkınca ne keser midedeki krizi? Cheesy. Krakerin peynirlisi Ülker Cheesy. Cheesy, Cheesy.
Dişlerim ne renk?
Dişleriniz daha beyaz olsun istemez misiniz? Yeni Colgate Sensation White dişlerinizi klasik diş macunlarından daha etkili ve hızlı beyazlatır, dişlerinizde kalıcı bir beyazlık sağlar.
Tekrar deneyelim mi?
Yeni Colgate Sensation White, gerçekten daha beyaz dişler için.
King Top tamamıyla yepyeni.
Ambalajını açıyorum ve bu harika lezzeti tadıyorum.
Önce kavrulmuş bütün bir fındık, nefis krema. Etrafında çikolata kaplı çıtır gofret ve fındık parçaları. İşte King Top.
King Top, bu lezzete asla hayır diyemem.
Çok seviyorum. Sevdiklerimle paylaşıyorum.
King Top, Ülker'den zirvedeki lezzet.